Değerli kardeşlerim, şimdi ben hemen hemen bütün abileri gören bir insanım. Yani kendim safı evvel demiyorum da ben kemter aciz bir insanım. Ama bütün abileri gördüm. Neden gördüm? Neden görmek istedim? Çünkü Risale-i Nur'a aşık didarım. Üstadın aşığı didarıyım. Bu abilerimizi görürken üstadın tecellilerini onlarda görürdüm. Hepsine bakıyordum. Onlardan bir şeyler almak istiyordum. Hepsiyle görüştüm ama bu abilerin kısmı azamı, maziyi söylüyorum, kısmı azamı Zübeyir abiyi gösterirlerdi. Hep Zübeyir kardeş derler. Mesela Tahir abi Zübeyir kardeş derdi. Halıcı Sabri amca, bakın şimdi geliyor bir anda aklıma. Hepimizi kandırabilirler dedi ama Zübeyir'i kandıramazlar dedi. Tahir Mutlu abi dedi, hepimizi kandırırlar ama Zübeyir abi kandıramazlar. Sungur abi de dinlemişim. Dedi ki, Üstad derdi ki kardeşim dedi, aynı böyle. Üstad derdi ki kardeşim, bu Zübeyir'i dünyalara değişmem derdi. Zübeyir abi böyle bir insandı. Bayram abi aynı sözü söylemiştir. Şahidi Halil Uslu. Bütün abilerden dinlemişim. Yine Halıcı Sabri amca, Halil dedi oğlum biz kaybettik ama bizim Ziver kazandı derdi. Allah'ın lütfu, yani bunu niye kabul etmeyeceğiz? Bunu niye inkar etmeyeceğiz? Elmaya elma demek suç mudur? Armuda armut demek suç mudur? Üstad Latif nüktelerde diyor, dağda hak la kabiliyet şartını ist. Allah vergisinde kabiliyet aranmaz diyor. Ördek çıkıyor, suda yüzüyor. Şimdi Zübeyir abiye de Allah böyle bir kabiliyet vermiş. Zaten böyle bir kabiliyet vermeseydi, memurluktan şuradan bundan istifa edip gelip üstada 25 kuruşa talim eder miydi? Bu tabir üstadın tabiri. Demiş Ahmet sen de böyle bir şey olma Ahmet Gümüş'e. Bak bu ahmak demiş. Memurluktan istifa etti gelip bende 25 kuruşa talim ediyor demiş. Bir şey daha söyleyeyim ilk defa bak bu da geliverdi bir anda hatırıma. Ali Ekber Şah, Maarif Nazırı, Pakistan'ın Maarif Nazırı Ali Ekber Şah 1951 senesinde Ankara'ya gelir. Alem İslam'la birçok müşkilatlarım var der. Onlar derler ki burada bir üstadımız var. Bediüzzaman Said Nursi. Getirirler. Salih Özcan var. Öncü kuvvet. O da ayrı bir fasıl. Efendim kendisi Urfalı, Arapçası var. Gelir üstadla mülaki olurlar. Biraz tercümanlık yapar Salih Özcan. Üstad çekildi. Salih sen otur der. Üstad Pakistan Maarif Nazırı yani Milli Eğitim Bakanı Ali Ekber Şah'la Arapça konuşur bir saat.
Neyse adamın beyanatı var. Çıkarken der aradığımı Türkiye'de buldum. Konya'ya gideceğim der. Konya'da benim talebem var. Halıcı Sabri onun evinde kalacaksın der. Üstad Ali Ekber Şah, bunu kimse bilmiyor. Bütün vali, mali, belediye reisi oğlum evimizi sardılar. Ulan bu kim? Maarif Nazırı. Buyurun sen Halıcı Sabri, evet. Üstad Bediüzzaman sana gönder. Gece sende kalacağım der. Bütün sabaha kadar ev kontrol altında dedi. Şimdi bu zatı Üstad evinde karşılıyor. Ey Zübeyir Gündüzalp. Zübeyir abi üstadın yanında kalacağım deyip karar alıp vakıf olmak, üstada hizmet etmek, ona bende, ona talebe olmak istediği anda niyet alır, Emir Dağı'na doğru yola çıkar. O zaman Bayram abi anlatıyor. Bayram Yüksel abi, Kore Gazisi. Üstad demiş ki Zübeyir geliyor, onu karşılamaya gidelim diyor. Pakistan Maarif Nazırı'nı evinde karşılıyor. Zübeyir abiyi yola çıkıyor, karşılıyor. Emir Dağı'nın diyor çıkışını 10 kilometre ileride bir kamyon, otobüs geliyor. Otobüsü durduruyor Bayram abi. Diyor ki Bayram abi git, orada Ziver geliyor, Zübeyir geliyor, benim evladım geliyor. Dünyaya değiştirmediğim kişi geliyor diyor. Ve Zübeyir abi 10 kilometre dışarıda karşılıyor değerli kardeşler. Arabanın içine giriyor Bayram Yüksel abi. Burada Zübeyir Gündüzalp diye birisi var mı diyor. Kalkıveriyor. Benim diyor. Arabadan çanta var, ufak bir diyor valizi var. Onu aldı. Üstad seni takside bekliyor. İşte Zübeyir Gündüzalp bu. Satırlara sığmayan, gözlerimizi yaşla dolduran ağabeyimiz. Ruhu şad olsun.